Puma'nın Galatasaray için özel tasarladığı iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu iç saha ve deplasman formaları tanıtıldı.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
Taraftarların büyük ilgi gösterdiği kampanya filminde Okan Buruk, Mauro Icardi, Kaan Ayhan, Günay Güvenç, Davinson Sanchez, Mario Lemina ve kadın futbol takımından Berna Yeniçeri yer aldı. Ayrıca Galatasaray'ın yeni transferi Leroy Sané video içinde piksel art tekniğiyle sürpriz bir şekilde yer buldu. Filmin enerjisine sevilen rap sanatçısı Uzi de sürpriz bir katkı sağladı. İç saha formasının ense kısmında yer alan İlklerin ve Enlerin takımı yazısı kulübün köklü tarihine gönderme yapıyor. Deplasman forması Galatasaray'ın on yedi Mayıs iki binde kazandığı UEFA Kupası zaferinin yirmi beşinci yılına özel olarak hazırlandı. Unutulmaz UEFA Kupası finalinden ilham alınan formanın ense bölümünde yer alan yirmi üç on dokuz otuz iki detayı Popescu'nun unutulmaz penaltısının ağlarla buluştuğu saat, dakika ve saniyeye işaret ediyor. Ayrıca Galatasaray'ın alternatif forması kampanyanın ikinci ayağı olarak daha sonra tanıtılacak. Unutmadan Galatasaray'ın yeni sezon formalarının tamamı yüzde yüz geri dönüştürülmüş polyester kumaşlardan üretildi. Öte yandan hem iç saha hem deplasman formalarının fiyatı beş bin T L olarak açıklandı. Peki Galatasaray taraftarı yeni sezon formalarını beğendi mi? Yorumlarda belirtin lütfen.